Şşş, arkadaşlar şu an sessiz olun çünkü arkadaşlar evimde gizli gizli birisi geziyor. Bilmiyorum arkadaşlar kim ama şu an arkadaşlar. Lan mesaj geldi. Durun bir dakika arkadaşlar. Şşş, mesaj geldi mesaj. Ne diyor? Merhaba. <gasps> Merhaba ben Sonic X'in <clears throat> arkadaşlar diyor ben Sonic X'in karısı. Ben Sonic X'in karısıyım diyor. Ne, Sonic X'in karısı mı var? Arkadaşlar Sonic X'in karısı mı var? Bir dakika dur. Bir diyeceğim ki sen kimsin? Onun karısı mısın diyeceğim. Evet ben onun karısıyım ve Sonic X ile senin evini basacağız. Of, kapat kapat. Arkadaşlar evimi basacaklar. Arkadaşlar Sonic X'in karısı ile Sonic X evimi basıp beni öldürmeye çalışacak. Dur bir dakika hemen, hemen arkadaşlar. Ben videoyu geçiyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir sürü ama bir sürü arkadaşlar Sonic X çeşidi var. Yani arkadaşlar bu Sonic X çeşidinden biri de arkadaşlar Sonic X'in karısı Evil Sonic, Chair Sonic ve arkadaşlar son olarak da Knuckles Sonic. Yani arkadaşlar bir sürü Sonic X çeşidi var. Evet arkadaşlar şimdi sizlerle beraber arkadaşlar Sonic X'e tuzak kurup arkadaşlar Sonic X'in karısının buraya gelmemesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi Sonic X'in karısı gelmesin diye arkadaşlar onu tuzak kuracağım. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Tuzak kuracağım şimdi. Tamam şimdi gidelim. Sessiz olun arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bunu ben yemiştim. Yemedim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elime şey alacağım. Ha, elime arkadaşlar bakın elime. Ya da dur ya bu olmaz. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Dur bir dakika. Hı, dur bir dakika arkadaşlar. Bak. Hı. Aldım arkadaşlar. Aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bununla beraber Sonic X'in karısının işini bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar son olarak arkadaşlar son olarak arkadaşlar kapıyı açacağım. Evet arkadaşlar şimdi birazdan kapıyı açacağım. Hazırsınız hazırsınız açıyorum. Arkadaşlar kapıyı açıyorum. Şu an kapıyı açtım. Arkadaşlar kapıyı açtım. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar Sonic X'in karısı buraya gelirse diye arkadaşlar onu tuzak kurdum şu an. Evet arkadaşlar. Sonic X'in karısı gelirse onu bıçakla öldüreceğim ben. Evet arkadaşlar bıktım artık Sonic X'den de Tails'tan da ama onlar benim kahramanım arkadaşlar. Ben onlarla oynuyorum. Ben sadece eksi hallerini sevmiyorum. Eksi halleri benim şey yapıyor, hep evime geliyor. Benim de moralim bozuluyor hep. Evet.
Evet arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar gelirse arkadaşlar burada onu bıçaklayacağım, evet. Arkadaşlar siz Sonic X'i seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Eğer hangi Sonic X'i karakterini seviyorsunuz yorumlara da yazın. Ben de size kalp atayım arkadaşlar. Evet, Sonic, hangi Sonic karakterini seviyorsunuz onu yorumlara yazın. Evet. Hani nerede ya? Hala gelmedi bu ya. Arkadaşlar. Hala gelmedi bu. Nerede arkadaşlar bu? Durun bir dakika. Of ya. Ayak, ayak, ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri geliyor. Arkadaşlar durun bir dakika. Hemen arkadaşlar hemen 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 hemen. Arkadaşlar şöyle ha, şey yapacağım. Ha. Arkadaşlar şu arkadaşlar şu arkadaşlar koltuğun arasına saklanacağım. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an koltuğun arasına saklandım. Şu an arkadaşlar gelecek mi acaba ya? Gelecek. Aa, geldi geldi. Arkadaşlar geldi. Lan yanında Sonic exe de var. Ve arkadaşlar yanında arkadaşlar bir tane daha Sonic karakteri var. Bilmiyorum arkadaşlar o böyle asıl Sonic karakteri mi yoksa gerçek mi bilmiyorum ama şu an üç tane Sonic karakteri evimde arkadaşlar. Abi inşallah beni bulmazlar. Bakın Sonic, bence Sonic'in karısı bütün Sonic karakterlerine demiş ki Serdar'ı öldüreceğiz. Yani arkadaşlar bütün Sonic karakterlerine demiş ki Serdar'ın evini basalım. Sonic X'e kadın sen ne yaptın ya? Arkadaşlar bir iki üç dediğinde arkadaşlar kapıyı aç. Yani bir iki üç dediğinde ayağa kalkıp onları bıçaklamaya çalışacağım. Olmazsa kaçacağım arkadaşlar, bu evi terk edeceğim. Yeter ki gitsinler. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Kalkıyorum. bir iki üç. Kalk. Gidin lan evimden. Sizi burada istemiyorum ben, gidin. Arkadaşlar. Şu an onları öldüreceğim ben. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi bıçağı batıracağım onlara. Gidin lan buradan, gidin. Gidin, gidin. Arkadaşlar onlara böyle bıçağı sallayarak korkutmaya çalışıyorum. Gidin. Nerede bunlar? Gittiler mi acaba? Arkadaşlar gitmediyseler var ya evi terk edeceğim. Yok. <laughs> Of, yine ayak sesleri geliyor ya. Arkadaşlar durun bir dakika. Şu balkona, balkona saklanacağım. Evet arkadaşlar şu balkona saklanacağım. Bıçağımı da yanıma alacağım. Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar balkona geldim. Arkadaşlar şu an balkondayım bakın. Orada arkadaşlar yakında Siren Kafa ile ilgili ala, e, Siren Kafa ile alakalı fena videolar geliyor. Catnap'le alakalı fena videolar geliyor. Hatta en çok Sonic ile, Sonic X ile alakalı geliyor. Evet arkadaşlar yakında onların arkadaşlar lanetli evlerinde basma videosu da gelecek. Hepsi yakında. Hepsi yakında. Of.
Nerede? Nerede? Oo, geliyorlar geliyorlar. Saklan saklan. Dur bir dakika, beni buradan göremezler değil mi? Oğlum, bakmaya çalışıyorlar, bakmaya. Acaba diyorlar nerede Serdar? Arkadaşlar. Hayır. Beni görmeye çalışıyorlar. Yani bana bakmaya çalışıyorlar. <laughs> Arkadaşlar bunların boyları küçük ya. Beni nasıl görecekler? Şu kadarcık minnacık baksanıza. Hani ben eğiliyorum ya öyle işte. Onlar ne yapacak ki sanki minnacık boylarıyla. Ama Sonic X'e büyük arkadaşlar. Sonic X'e büyüyebiliyor, küçülebiliyor. Ben şu an oldu işte. Ya. Gittiler mi arkadaşlar? Gitmediyseler var ya, inan ki bak evi terk edeceğim. Kendimi şu balkondan da atacağım. <laughs> Balkondan atsam bilmiyorum. Ölür müyüm acaba arkadaşlar? Sizce ölür müyüm? Bilmiyorum. Kendimi balkondan atsam bir tek ayağım kırılır sadece. Evet. Ama yine de ayağım kırılırsa yine de garanti olarak kaçarım yani. En azından Sonic X'in şeyinden kurtulurum yani. Benim evimin basmasından kurtulurum. Ayağım kırılsa bile fark etmez. Tövbe tövbe. Nerede bunlar arkadaşlar? Ha, ayağa kalkacağım. Evet. Ha, kapı açılıyor. Kapıyı açıyorlar. Arkadaşlar durun bir dakika, kapıyı açıyorlar. Kapıyı açıyorlar. Kapıyı açıyorlar, durun bir dakika. Açmayın açmayın arkadaşlar. Kapının kolu şey oluyor, eğiliyor. Yani kapının kolu, kolu böyle açılıyor yani. Bakın. Kapının kolu böyle oluyor. Bakın böyle oluyor. Allah inşallah beni bulmazlar. İnşallah beni bulmazlar. Bulursalar var ya onları bu sefer keseceğim arkadaşlar. Hiç acımayacağım. Ben vahşi olacağım, onları keseceğim. Heh. Nerede bunlar ya? Hani kapının kolu açılmadı. Ses de gelmiyor. Nerede bunlar? Ay. Arkadaşlar bunlar nereye gitti ya? Nereye gitti arkadaşlar? Ya. Nereye gitti? Ah! Sonic! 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 Arkadaşlar Sonic, arkadaşlar Sonic, arkadaşlar şeyde Sonic, arkadaşlar Sonic arkamdan çıktı yani balkonun arkasından çıktı arkadaşlar. Sonic balkonun arkasından arkadaşlar arkamdaydı demek ki. Demek ki arkadaşlar onlar oraya ışınlanıp beni orada biliyorlardı. Gizli gizli beni öldürecekler. Ben iyi ki kaçtım. Ay, ayak sesleri yine geliyor. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gittiler mi bilmiyorum ama biraz arkadaşlar odama çekilip böyle yani battaniyeme saklandım böyle korkuca. Terledim ama yine de arkadaşlar yavaş yavaş gözlerimi kapatıp başka bir şeyler düşündüm. Sonra arkadaşlar gittiler mi diye baktım, sonra bilmiyorum. Ses falan yok. Kapılar zaten balkona her yere baktım, dışarıda çıktım. Her yere baktım arkadaşlar yani yoklardı, bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar neredeler bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar şimdi arkadaşlar Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar Siren Kafa ile alakalı, Huggy Wuggy ile alakalı bir de arkadaşlar Poppy Playtime Chapter dört ile alakalı özellikle o işte onunla alakalı videolar gelsin istiyorsanız yorumlar yazın. Evet arkadaşlar, Granny'nin evini ziyaret etmiştim arkadaşlar. Orayı da ziyaret etmemi istiyorsanız yorumlar yazın. Ama orası çok uzak ama yine de ben gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ben şu an Torbalı'dayım, yani evimdeyim. Bilmiyorum, belki ben temin ederim bir şekilde oraya davet davetli davet ederim kendime. Gezmek için yani müze gibi düşünün. İşte arkadaşlar şimdi bay bay, hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın, bay bay. Ay. Ses geliyor. Bay bay.